İbrahim abi bir 17. görüntü verir misin? Mesela Mü'min suresinde bize bir ayet dua öğretiyor. Rabbi inni eûzu bike, işte Rabbim sana sığınıyorum, min hemezati şeyatin ve eûzu bike Rabbi en yahdurun. Rabbim şeytanlara bana musallat olmasından ya da şeytanların yanımda bulunmasından sana sığınırım diye.
Sana sığınırım.
56 kadar görsel ve notla beraber karşınızdayım. Zamanı iyi kullanarak sizlere daha iyisini sunmaya çalışıyoruz. O yüzden burayı hızlandıracağım.
Evet.
İblis aleyhillâne buradan kovuldu. Benzer ayetleri Hicr suresinde, Taha suresinde, Meryem suresinde görebiliyoruz. Kehf suresi 50. ayet, 19 numaralı görüntüyü de alabiliriz. İşte buradan ayet. Rabbi e'udhu bike min hemezati'ş şeyatin ve e'udhu bike Rabbi en yahdurun. Benim için de sizin için de amin olsun. Rabbim şeytanların kışkırtmalarından, yanımda bulunmalarından sana sığınırım.
Sana sığınırım.
Bu şeytanlar sadece bildiğimiz şeytan değil, şeytanın askeri olan cinler değil, aynı zamanda şeytanlaşmış insanlardır diyoruz.
Burada kastedilen şeytanlaşmış insanlar mı?
Hepsi içinde. Mesela Nas suresini biliyoruz değil mi? Nas suresini hemen hızlıca verebiliriz İbrahim abi. Nas suresi 16 numaralı görüntü. Son sure Kur'an'da değil mi? Şu anda gördüğümüz. قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ مَلِكِ النَّاسِ إِلَٰهِ النَّاسِ. Önce bütün vasıflarıyla Rabbimizi arz ediyoruz. İnsanların melikine, ilahına sığınıyoruz. Min şerril vesvasil hannas. Ellezî yuvesvisu, ellezî yuvesvisu, ellezî yuvesvisu fî sudurin nâs. Minel cinneti ven nâs. Hadi meali de siz verin.
Evet. De ki cinlerden olsun, insanlardan olsun, insanların kalplerine vesvese sokan, biraz önce dikkat çektiğiniz yer, evet.
Böyle yaptım ya işte, özellikle işaret ettim.
İnsanların kalplerine vesvese sokan sinsi şeytanın şerrinden insanların Rabbine, insanların malik ve hakimine, insanların mabuduna sığınırım.
Allah'a sığınırım demek yerine neden malikine, hakimine diye böyle bütün kuvvetin Allah'a ait olduğu söylendi?
Evet.
Çünkü şeytanın insan üzerinde yetkisi yoktur. Sadece ne yaparmış? Fıs fıs da fıs fıs, fıs fıs da fıs fıs anca vesvese verir.
Vesvese.
Hatta 18'e götür İbrahim abi bizi lütfen. Mahşer günü dünyada kendisini günaha sokmasına vesile olduğu kişiyle mahşer günü insan buluşacak, şeytan buluşacak. Mesela sevgili dostlar, haberlerde görüyorsunuz. Adam bir hataya düşüyor. Allah hepimizi kınadığımızla imtihan etmesin. Adam diyor ki şeytana uyduk diyor.
Mesela. Ya da bir hırsızlık yapıyor, şeytana uyduk abi diyor mesela. Haberlerde görüyorsunuz vesaire.
Evet.
Şimdi şeytan ise ne diyecekmiş mahşer günü bakalım. Şeytan, Meryem suresi 68. ayetteyiz. Rabbine andolsun ki onları muhakkak şeytanlarla birlikte mahşerde toplayacağız. Sonra da onları hep birlikte cehenneme koyacağız. Yani onlar gelip de şeytana uyduk demeyi bir kurtuluş vasıtası addedemeyecekler. Ne de olsa şeytanın sözüydü. Hani ben masumdum. Benim yapacağım bir şey yoktu. Bir de 11 numaraya götür bu konuyu toparlasın İbrahim abi.
Suçu şeytana yıkıyor burada diyor. Şeytana uyduk falan. Ben aslında yapmayacaktım.
İnsanın fıtratında ne vardı?
O yaptırdı.
Mesela peygamberlerin hayatlarındaki zellelerde ne vardı? Ben yaptım Allah'ım. Affet Allah'ım.
Doğru.
Düzelteceğim Allah'ım vardı. İbliste, yeryüzüne indikten sonra Kabil'de ve peygamberlerin karşı safında bulunan kötülerde ne vardı? O yaptı.
Hı hı.
Onun yüzünden yaptım. Mesela Tevrat'a baktığımızda Tevrat ve İncil'lerde Adem Aleyhisselam biraz sonra zelleye düşecek suçlu kadındır. Kadın ilk başta yasağı işleyecek. Havva annemiz onlara göre muharref, bozulmuş, değiştirilmiş Tevrat ve İncil'lere göre söylüyorum.
Hı hı. Evet.
Kendisi yiyecek, şeytan onu kandıracak, o da kadınlık cazibesiyle Adem'e yedirttirecek. Suçlu kadındır onlara göre, bize göre ise beraber yiyecekler. Şimdi İbrahim abi biraz aşağı lütfen indiriniz. Allah'ın mesajını görmezden gelen kimseye bir şeytan tahsis ederiz. Artık bu onun arkadaşıdır. Yani bir kimse batıla düşmek istiyorsa Allah ona şeytanı imtihan eder. İyiye gitmek istiyorsa iyiyi karşına çıkarır. İbrahim abi solda da haritamız kalsın. Burası boş kalmasın. Sonra ne oluyor? Kendilerini doğru yolda zannederken bu şeytanlar onları yoldan saptırıp dururlar. Mahşer günü sonunda o kişi bize gelince şeytana hitaben keşke seninle aramızda doğuyla batı kadar uzak mesafe olsaydı der. Biraz daha aşağı İbrahim abi. Yani şeytan o gün kişiyi ne yapacak?
Evet.
Yapayalnız bırakacak ve kişi o gün, o mahşer günü şeytanın bütün tuzaklarından mahrum olmuş
O kişiye bir şeytan tahsis ederiz diyor Allah'ın mesajını görmezden gelene. Böyle şeytan tahsis edilmesine mutlu olan insanlar var mıdır acaba?
vardır. Adam mesela diyor ki yalnız mı diyor yapacağız? Hatta meşhur bir şey var. Filanca günah işleyen nerededir?
Evet.
Cehennemdedir. Filanca günah işleyen nerededir? Cehennemdedir. Ya desene cehennemde diyor cümbüş vardır diyor. Dünyevi anlamda böyle düşünüyor. Ya da bir günahtan bahsederken ya ne olmuş bir kere geleceğiz dünyaya, bas bas paraları bilmem nereye diyor mesela.
Evet.
Tamam doğru, bir kere geleceksin. Bir kere geleceğin dünya hayatı için hayatını hebe etmek, hibe etmek, heba etmek ne kadar mantıklı olur?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.